Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize videoma hoş geldiniz. Ben Enes bugün sizlere Risenetwork conconcraft sunucusunu göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet, benden sürekli conconcraft e, server isteyen kardeşlerim vardı. Bu video onlara gelsin. Sonunda conconcraft e, serverda çekiyorum. Sizin de böyle sunucularınız varsa arkadaşlar açıklamada Discord sunucum var. Oraya gelip sohbet yazarsanız ben zaten hepinize tek tek ilgileniyorum. Evet, hemen videomuza geçelim arkadaşlar. E, conconcraft sunucusu gayet güzel bir sunucu. Şu anlık dört online var ama e, ona kadar çıkıyormuş oyunculardan duyduğum kadarıyla online gün içerisinde. Yani klasik arkadaşlar conconcraft, yani bankası, ne bileyim işte hastanesi vesaire var. İlk başta arkadaşlar bence biz bir kasa açmayla başlayalım ya, slash. Evet arkadaşlar buldum, var bankaymış. Şöyle hemen Warp bankaya gidiyorum. üç tane bekletecek bakalım. Evet, Warp bankaya geldik. Burada kasalar varmış. Kazı kazan hemen açıyorum arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Böyle mi açıyoruz? Açmıyor. Ha, basacağız, tamam, sıkıntı yok, bastım. Bir şey çıkmadı abi, ciddi misin? Bir şey çıkmadı. Ha, bilmiyorum arkadaşlar kazı kazan nasıl oynanıyor. Yani ilk defa oynuyorum ben de. Ve bunlar ne abi? Kötü bilet, kötü, kötü, kötü. Aa bak, para falan eklendi. Tekrar açacağım bakalım arkadaşlar. Şöyle tıklıyorum. Şuna tıkladım, buna tıkladım, buna tıkladım, bir de buna tıkladım. Hadi bakayım. Hadi güzel bir şey çıksın be. Hadi be. Bak bu efsane bilet çıktı bir tane. Oo çok iyi abi, çok iyi. Bakalım. Efsane bilet yirmi beş dolar abi. Çok iyi, tamam. <laughs> Fena değil ya. Güzel arkadaşlar. Şimdi evet, e, ma- maden kasa anahtarı hemen şöyle varmış. Açıyorum bakalım ne çıkacak. Evet, siz de sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir on iki iki e, sürümde çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bir sekiz vesaire girmeye çalışmayan kurucu da geldi bu arada. E, o da A F K'ydı. Şimdi maden kasasını açtık. Kazı kazan açtık. Bunun abi V I P. V I P de varmış. Açalım abi. Bakalım. Umarım altı M falan verir. Yani şu an umudum o. Ve hadi altı M be. Evet, altı M verdi, hemen yorum arkadaşlar. Canım da azdı zaten. Daha doğrusu yemek barım diyeyim. Canım da azdı da yemek barı önemli şu anlık. Neyse. Evet, efsane kasa anahtarı hemen onu da açıyorum. Efsane ve efsane değil. Hadi be, bir şey çıksa, kanat falan çıksa var ya ne efsane olur. Bunun hepsini açacağım bu arada. Kanat çıkma ihtimali var çünkü. Hadi bir kanat. Gördüm bak, arada bir geçiyor kanat. Hadi abi kanat çıkarsın be. Odun çıktı. Hadi kanat istiyoruz. Kanat kanat. Yok abi. Hadi. Kanat çıkar be. Yok abi. Çıkmayacak. Bu da sonuncu. Hadi kanat bekliyoruz. Kanat. Çok kanat geçti abi. Bir daha geçmez değil mi? Yok abi. Evet, bol bol yemek verdi. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle bunları üste atıyorum. Ee, yemek alayım. Altı yemek alayım. Belki lazım olur diye. Ee, burası arkadaşlar banka. Ee, bankadan kasa açabiliyoruz. Klasik arkadaşlar bankada işte e, buradan satabiliyorsunuz. Mesela ironları vesaire ne bileyim.
Üst katı var bankanın, acaba yapılmış mı? Gidip bir bakacağım, bakalım üst katta bir şey var mı? Tekim arkadaşlar, Iron Of'u çağırdım ama onun işi varmış, meşgulmüş, o yüzden videoya gelemedi. <laughs> O yüzden kusura bakmayın yani, tek başıma çekeceğim. Zaten her videoyu da ona çekemeyiz yani. Arada bir tek de çekmem gerekiyor videoları. Neyse. Evet, bankamız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir bankası var. Başka ne var? Ee, slash reward vermiş arkadaşlar. Bakalım slash reward'da ne veriyor? Slash reward yazdım ve evet, günlük ödül aldım. Ee, iki yüz dolar eklendi. Enchant e, şeyleri aldım. Şişeleri aldım ve zümrüt aldım abi. Evet, kit köylü varmış arkadaşlar. Bakalım ne veriyor kit köylü. Evet, klasik arkadaşlar set verdi. Bir tane kazma verdi. Ee, buraları kıramıyoruz. Görüyorsunuz ama sanırsam uzaklaştıkça, tabi varsa, benim bildiğim conconcraft öyle oluyor. Uzaklaştıkça dışarıları kırabiliyoruz diye biliyorum. Sanırsam sınır şurası. Yo. Ha, var orman varmış. Tamam, yönetici yazıyor. Ben de boş boş gidiyorum ya. <laughs> İşte arkadaşlar bilmiyorum, kusura bakmayın yani. Benim de çok bilgim yok conconcraft hakkında, o yüzden kusura bakmayın. Evet, warp ormana geldik abi. Hmm. Buraya böyle bir şeyler yapmışlar. Bakalım. Bu ne lan böyle, burada bir... <laughs> Kaç abi, kaç buradan kaç. Bakayım kırabiliyor muyum? Hmm, belki bu taraf kırılıyordur. Bir deneyelim abi. Burada kum var. Evet, kırılıyor. Tamam, burayı kırabildik. Şükür abi. Kırılacak bir yer bulduk. Evet, diğer komutumuz kit yemek var arkadaşlar. Şöyle yazalım bakalım ne verecek kit yemek. Sunucuya gelebilirsiniz. Gayet güzel bir sunucu. Ben de zaten yemek vardı ama büyük ihtimalle yemek verdi. <laughs> Yani ne verebilir ki kit yemekte? Et verecek. Başka ne verebilir? Neyse. Evet, orada hayvanlar vesaire var. Sanırsam orada bir zombi gördüm. Onu bir öldürmek istiyorum. Bakalım. Ee, şey falan düşecek mi? Anahtar falan düşecek mi? Merak ediyorum. Bu arada sunucu bir on iki arkadaşlar. I P'si açıklamada var. Lütfen sürekli sormayın. Bak, jeton kazandım bir tane. Güzel, dört tane jetonum oldu. Ee, sürekli yazmayın arkadaşlar. Abi I P ne işte, abi sürüm kaç diye yazmayın. Ee, premiumsuz bir de yazmayın. Sunucu premiumsuz. bir on iki nokta iki, bir sekiz olmaz. Ve I P'de açıklamada var zaten. Öldür abi. Güzel. Et çıktı ama benim zaten etim vardı, o yüzden bunu atıyorum. Hiç gerek yok. Yani warp orman bu şekilde arkadaşlar. Bu sonsuza kadar gidiyor. Evet, otomatik madenci varmış arkadaşlar ve fırıncı varmış sanırsam. Slash mini ons store diye geçiyor. Evet, buradan arkadaşlar görüyorsunuz on iki bin e, paraya bunu alabiliyoruz. Benim şu an kaç param var? yirmi bin param var. Bunu şu an alabiliyorum mesela bak. Şu miner'ı alacağım ya. Mesela arkadaşlar bunu buraya bir yere koysam ne olur? Merak ediyorum yani. Şöyle koydum. Neyse, buraya koyamıyoruz sanırsam. Değil mi? Yok abi, buraya koyamayız. Bu arada gece oldu. Ben bir spawn'a gideyim. Evet, şimdi bir de warp'lara gidelim arkadaşlar. O zaman şöyle hemen warp'lara gidiyorum tek tek. Araba satın alma. Şu an burası kapalı. Araba satın alamıyoruz maalesef. Yoksa ben de arabayla giriş yapacaktım video ama araba maalesef şu anlık satılmıyor arkadaşlar. Ama yakında gelecek. Zaten plugin'i direkt görüyorsunuz, burada arabalar vesaire var. Evet, başka diğer warp'ımız ne varmış? Marketimiz var. Bakalım markete gidelim. Evet, markete geldik arkadaşlar.
Görüyorsunuz burada bol bol bloklar satılıyor. Tek tek göstereyim böyle. Terakotalar vesaire satılıyor. Bunları sanırsam oyuncular koymuyor bunları. Bunlar e, şeyin kendisinden geliyor. Yani conconcraft'ın kendisinden geliyor. Bir de oyuncu market de var sanırsam. Ona da gidip bakarız. Karakol. Evet, karakola geldik. Warp kasaba da varmış. Aynen, Warp kasabaya da gideriz arkadaşlar az sonra. Evet, karakol bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz burada e, polisimiz vesaire elinde silahları da var abi. Görüyorsunuz gayet güzel yapılmış. Mesela Warp kasabaya gidelim arkadaşlar. Şu anda kurucu yazıyor. Pardon, kasalar değil kasaba. Yanlış aldım, kusura bakmayın. Evet, bir Warp kasabaya gidelim bakalım kasabada ne varmış. Evet, kasabaya geldik abi. Hadi bakayım, şu an kasabadayız. Burada herkesin kendine ait evi var. yedi bini alabiliyoruz. Bizim kaç? sekiz binimiz var abi. Ben hemen ben bunu satın alacağım arkadaşlar. Slash satın al. Dur, daha güzel bir yerde var mı acaba? Mesela şu ev alınmış mı abi? Alınmamış. Slash satın al. Umarım bug vesaire yoktur. E, satın alamadım. Alamadım arkadaşlar. Bilmiyorum, hata verdi herhalde. Alamıyorum. Neyse, hata veriyor ya. Bilmiyorum neden böyle. Alamadık. Evet, başka var, yaz evleri varmış sanırsam. Oraya da gidelim bakalım arkadaşlar. Yani conconcraft sevenler için gayet güzel bir sunucu. Gelip oynayabilirsiniz. Şöyle I P'si vesaire açıklamada var zaten. Evet, yaz evlerine geldik. Bakalım yaz evlerinde ne var. Tabii ki de yaz evleri var yani, ne olacak, evet. Buradaki evler daha lüks. Abi bakayım, burada bir satın al yazalım. Slash satın al. Bu mülk sana ait değildir, devletin kandıramazsın. Neyse arkadaşlar, ben çözemedim yani, siz beni yorumlarda aydınlatın. Nasıl satın alacağım bu evleri bilmiyorum. Belki de bug mı var ne var anlamadım ama ben satın alamadım bunları. Slash satın al yazınca olmuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. E, diğer warplarımıza gidelim biz arkadaşlar. Şöyle bakalım ne var. Nether var. Nether'a gidelim. Bakalım Nether'da ne varmış. Aman abi aşağı düşmeyelim, sakin. Evet, Nether'a gittik. Bayağı bir kasıyor bu arada. Bayağı bir kastı yani, normalde bu kadar kasmış. Şöyle aşağı inelim. Burada tabii ki de blok kırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Nether bu şekilde görüyorsunuz. Ee, birazcık kasılmış vesaire ama güzel yani, oynanabilir bir seviyede. Evet, diğer warp'ımıza gidelim bakalım ne varmış. Köy var abi. Ee, köy, köy iki, kasaba. Hemen köye gidelim bakalım ilk başta. Bol bol arkadaşlar e, şeyler var yani, warp'lar var. Sunucuya gelebilirsiniz, zaten ana köy. Bakalım diğer köye gideceğim ben. Acaba orada ne varmış? Umarım bu şey değildir. Yaz evi falan değil. Farklı bir yer mi abi şu an burası? Olabilir. Farklı bir yer büyük ihtimalle. Evet, farklı bir yere geldik arkadaşlar. Burası gene eskisinin aynısı. Bakayım bir de burada deneyim satın alı. Yok abisi. Ah, aldım lan. Bak burada çalıştı arkadaşlar. Şu anda satın aldım bu evi. Hadi bak. Chestler vesaire boş. Aşağı ineceğim, ne varmış merak ettim. Aşağısı boş abi. Yukarı çıkalım bakalım yukarıda ne var. Yukarısı da boş. Evet, bu ev bundan sonra benim arkadaşlar. Görüyorsunuz e, köy ikideyim. Bu evi satın aldım, hadi bakayım. Tamam. Evet, son bakalım başka warp'ımız var mı? End var. End'e de gidelim bakalım. End'de acaba Ender Dragon var mı? Şimdi göreceğiz. Evet, End'e gittik. Ender Dragon yok abi. Kesmişler. Ender Dragon değil mi? Aynen, yok. Evet, şu anda End'deyiz abi. Hadi bakayım. End'de bu şekilde görüyorsunuz. Ben bir yemek yiyeceğim. Aman abi şunlara bakma.
Vur abi, hadi bakayım, öldürebileceğim. Kim kimi öldürecek? Hayır hayır hayır. Çok sağ sol yapma. Ve alıyor muyum? Oğlum ne ölmedi? Ha, öldü sonra, tamam. Ve bir şey çıkmadı abi. Ciddi olamazsın ya. Neyse. Evet, evet de bu şekilde arkadaşlar. Bakalım başka ne warp'ımız var. En'e gittik. Çarşı bölgesi. Bakalım çarşıda ne varmış. Çarşıya doğru gidiyoruz. Evet, çarşıya geldik. Burası sanırsam oyuncu marketi, görüyorsunuz. Aynen. Ee, şu anda arkadaşlar oyuncuların açtığı marketler e, buralar. Bakalım hatta şöyle bir şey var mı? Ne satıyorlar burada bakalım bir. Ne bu abi? Ya bunlar zaten bir sürü var bizde. Kaç paraya satıyor? Bir de iki paraya satıyor. Hadi alalım abi, dur. Nasıl satın alıyoruz? İstiyorsan sohbete yaz. on tane. Ha, stok yokmuş abi. Ha, okey. Evet, hiçbirinde stok yok abi. Ciddi olamazsın. <laughs> Hiçbirinde stok yok. Neyse arkadaşlar, siz gelip buraya market açın, ben de satın alayım. Çünkü bayağı bir param var benim. Ee, bakayım bunlarda var mı? Var herhalde ya. Dur bakayım bir. üç tane. Aldım, hadi bakayım. Abi aldım üç tane. Koy abi, koyulmuyordu. Evet. Tamam, bunları da aldık. Başka warp kaldı mı? Son kez bir bakayım arkadaşlar. Başka warp'ımız var mı diye. Tamam yani. Zaten yaza da gittik. Bir de arsalara bakalım son kez. Evet, burada da böyle ne bileyim kendinize özel ev vesaire yapabilirsiniz. Gayet güzel e, bir yer. Burası alınmış. İleride alınmayan yerler vardır büyük ihtimalle. Bak mesela burası alınmamış. Hemen şöyle bir satın al yapacağım. Satın al. Hadi bakayım. Burası da benim oldu arkadaşlar artık şöyle. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi bak. Tabii ben tekim arkadaşlar, o yüzden çok eğlenceli olmuyor video ama kusura bakmayın yani tek başıma böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Ironof'un işi varmış, o yüzden gelemedi. <laughs> Ve buraya kendi ismimi yazıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar, buraya kendi ismimi yazdım. Arsalarda benim ismimi görebilirsiniz. Hadi bakayım. Slash hub, doğru hub yok abi, burası conconcraft. Evet, slash jeton varmış, oraya da bir bakalım hemen şöyle slash jeton. Baya baya dolu arkadaşlar, ee, bunun plugin'i, John John Craft'ın pluginleri baya bir dolu oluyor. Evet, jeton yüz T L para, gerekli jeton. Ha, beş yüz jetona yüz T L para alabiliyoruz. Demek ki para bayağı değerliymiş. bin beş yüz jetona beş yüz T L para alabiliyoruz. Güzel. E, yetmiş beş jetona e, kasa anahtarı alabiliyoruz sanırsam. Kazı kazan alabiliyoruz. Evet, son kez arkadaşlar bir ni. E, niye gidelim bakalım. Ni'de arkadaşlar görüyorsunuz özel eşyalar var. E, bunu da kurucu bana atmış. Şöyle bunlar acaba paralı mı? Şöyle bir almaya çalışsak bakalım. Ha, bunları kendimiz yapıyoruz. Okey. Bunu nasıl yapıyoruz mesela? Hmm, böyle. Hmm, burada da bir şeyler varmış arkadaşlar. Slash need'e bunları da yapabilirsiniz. Mesela armorlar vesaire görüyorsunuz. Yani arkadaşlar sunucu gayet güzel. Slash need'e bayağı bir bu arada eşya vardır. Bakayım. Silah falan var mı? Evet abi, silah var. Demirler. Aa, çubuk, hemen şunu yapacağım. Bekle, silah yapacağım bir tane hemen kendime. Dur. Şöyle. Ve arkadaşlar silahımı yaptım. Hadi bakayım. Bundan sonra silahım var abi. Ama nasıl vuruyoruz ki? Dur bakalım. Bunun mermisi de vardır değil mi? Bunun mermisi acaba nasıl çalışıyor bilmiyorum. Evet, mermi attı bana kurucu arkadaşlar. Hemen bunu söyleme alıyorum şu şekilde.
Hadi bakayım, dur. Slash warp ormanına gidelim bir dakika. Slash warp orman. Geldik abi ormana şimdi. Şuradan koş, devam devam devam, hadi bakalım. Ee, şu anda silahım var. Gidip birkaç tane hayvan avlayacağım bakalım silahımla. Bakalım ne kadar şeyi var, damage'i var, hasarı var. Şimdi göreceğiz. Şurada sanırsam bir tane tavuk gördüm abi. Hemen şöyle vur abi tavuğu. Gitmedi abi oraya kadar demek ki. Vur abi tavuğu. Hadi bakayım, tek attım. Hadi bakayım. <laughs> Tamam. Güzel. Sanırsam bu e, yay diye geçiyor. Neyse. Devam devam, hadi bakalım. Uçalım abi biraz, doğru. Bizim şu anda flame'imiz var. Evet, bu arada hiç uçmadık nedense. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok, şu an aklıma geldi uçmak. Neyse. Evet abi, hayvan arıyorum. Hop hadi bakayım. Aa, tek atmadı. Tek atmadı. Ve hadi bakayım, bunu da öldürdüm. Abi bir time set day yapsak. Pardon, night yapsak. <laughs> Şu an bende hop var. Hadi bakayım. Şimdi zombiler gelsin abi. Videomuzu da böyle bitirelim. Sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar ama doğru, hemen yakında doğmuyordu bunlar. Lan night yap, night. Yani e, sunucu gayet güzel, hepinizi bekliyorum. Sunucuya gelebilirsiniz. I P'si açıklamada olacaktır. bir on iki premiumsuz bir sunucu, bunu da söyleyeyim. Hadi bakayım. Sunucu bir on iki arkadaşlar, premiumsuz, hepinizi bekliyorum. Sunucuya gelin. Zombi nerede? Hadi bakayım, zombi de gördük. Ve hadi bakayım, üç vuruyor ama çok iyi, çok iyi, hadi bakalım. Şuna da yedekle abi şuraya. Aa, tek tek geliyor. Ha. Olsun, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi başka da zombi olmadığına göre hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazla e, bu tarz videolar istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ve bay bay, kendinize iyi bakın, hadi bakalım.